Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, Eymen'le beraber Minecraft oynuyoruz. Ne bekliyordun? Tamam hadi. <laughs> Evet, mükemmel bir başlangıç.
<laughs> Yaşasın. Ee, Yıldırım bir şey demek istiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar
Senin kanalına. Arkadaşlar benim ben Eymen ve animasyonum, bunu bildirmek <laughs> istiyorum.
yani Mustafa Eymen demiş yazsın çıkıyor. Yani videolarından kanalına girebilirsiniz. Orada gözüküyor zaten animasyon videolarından.
Hmm.
Şimdi
Animasyon, combo videoları vesaire vesaire.
evet, benim arkadaşlar bir tane o zaten köyde başlattım ya.
Köy var, köy var, köy var, köy var. Köy var. Oğlum şansımıza bak be. Speedrun yapacağız, yapsak böyle bir seed çıkmaz.
Kanka bir de şu şurada e, şey var.
Ne?
E, adı unuttum. Portal.
Oha.
Artık her köyde doğduğunuzda şu tarafta şey çıkıyor.
<clears throat> Arkadaşlar <clears throat> söyleyeyim, birazcık hastayım.
E, konuşamadım.
Öksürüyorum sa- sadece gibi duruyor ama normalde bayağı bir hastayım.
Şimdi, arkadaşlar bir de şey e, şimdi ben
Ama yine de video çekebiliyorum. Yani <coughs> yine balgam geldi ya.
bu cumartesi arkadaşlar akşama doğru, yani gece on ikiye on ikide falan yola çıkacağız.
Iron Golem var. Hemen köyleri...
Tatile gideceğiz arkadaşlar.
Bunu söylemenin ne gerek vardı? <laughs>
Hayır. Göreceğim şimdi. Ondan sonra işte tatilden dolayı e, video çekemeyeceğim.
Hı. Yağmala yağmala yağmala.
Belki şey tatilde bir dakika.
Ben birazcık köydeki tohumları yağmalıyorum.
Ha, iki tane golem var zannettim ya.
Köye birazcık yağmalama A S M R'si.
Oo, bu iki tane köy mü birleşmiş mi anlayamadım. Arkadaşlar şimdi diğer madenciyi arıyorum.
Allah.
Madenci, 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 madenci.
Hay senin.
Arkadaşlar ben madenci ararken siz de e, kanala abone olup like atabilirsiniz.
Like and subscribe and to the uh, happy happy. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Yıldırım var.
Arkadaşlar
Yıldırım'la beraber Minecraft'ta Minecraft çekiyoruz. Evet, çok bir şey oldu.
çok çok
Aa, yas yatak.
ne diyorsun?
Ben yatağa yastık mı dedim az önce?
Hayır, yatak dedim de şey böyle hiç görmemiş.
Ha tamam. Yastık.
Yatak.
<laughs> Bir daha yatak.
Ben de iki saattir ikinci madenciyi arıyorum. Şimdi buldum. Gözümün önündeymiş. Kör müyüm ben?
Lan bu bu seed'de neden hiç chest yok lan bu köyde?
Evet. Beş tane. Abi bir şey diyeceğim. Ben geçen Minecraft'a girdiğimde aynı aynı lootlar bunda da var.
Yatağınıza başlayacağım ama. Ulan birinize bir chest olsun lan.
Eymen neredesin oğlum? Sana loot vereceğim.
Gel.
Kaan ben birazcık fazla yatak, yatak var benim.
Sana zırh falan vereceğim. Çünkü iki tane madenci vardı içinden de.
Herif zırh çıkartıyor, ben yatak çıkartıyorum.
Aynen demirciden çıkardım.
<coughs> Chest yok ki bu köyde.
Ama ben şuradan bir spawn point alacağım. Tamam, yeniden doğma şeyim oldu.
Ben bunu nasıl yağmalıyım?
Spawn point aldım.
Bu eve bakmıştım.
At.
Ne oldu?
Evet. At. At var. At var. Selamun aleyküm.
Lan oğlum, ne oldu öyle at <laughs> diye.
Atı yiyecektim ya.
Sakin.
Domuz.
Tövbe.
Arkadaşlar bu arada ben önceden
Arkadaşlar bakın şimdi yastık yastık yastıkla atlamak istiyorum.
arkadaşlar bakın şimdi. Bak. Burada şeyler var ya. Golem var ya.
Oğlum acaba yapar mıyım lan?
Bu.
Yapamadık abi. <laughs>
Abi. Şimdi buradan ben toprak kırıyorum.
Bu köyde neden hiç chest yok?
Demir golemi keseceğim.
Aa, iki tane köy birleşmiş.
Gel golem gel. Golem gel.
<coughs> Yok lan, bu aynı köymüş.
Gel bili bili. Gel.
Şimdi golemi çita ile döveceğiz arkadaşlar.
Gel.
<laughs>
Oğlum gelsene. Gel bili bili.
Ben dört blok toplayayım şimdi.
Gel bili bili. Ya vuramıyor. Anan. Kaç. Kaç. Vuramıyor ya.
Şimdi
Eymen adam bir koydu. Yarım canım kaldı.
vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
Kaç.
Eymen, golem beni yiyecek gibi bakıyor.
Bloktan düştü.
Allah belanı. Allah belanı vermesin.
Geliyor mu? Geliyor.
Geliyor. Geliyor, vallahi geliyor. Ben ne yaptım?
Kaç.
Kaç kaç kaç. Abi öldür de kurtulan be. Kurtulan be. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi
Demir golem ne oldu lan? He, ne oldu?
Şimdi arkadaşlar buradan odun alıyoruz.
Adam ol. Adam ol.
Ne yapıyor? Kanka ben yanlışlıkla
Baktı mı kaldı lan bu gerizekalı?
ben ya
Golem üste çıktı.
ben yanlışlıkla e, Minecraft'ı bir anlık unutup e, üç blok koyup goleme öldüm.
Kanka golem üste çıktı.
Selam.
Sen ne anlatıyorsun?
Olur öyle şeyler. Neden şaşırıyorsun? Ah vuramıyor enayi. Ölecek şimdi burada. Enayi, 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 enayi.
<coughs>
Bu, buna ben neden vuramıyorum?
Yıldırım sen neredesin?
Golem kesiyorum. Bu.
Nerede ki?
Bilmiyorum.
Kaya banmıştım ben dümdüz. Sen benimle gelmemiş miydin?
Zenci koyun. Zenci koyun. Zenci koyun.
Tövbe.
Zenci koyun. Zenci koyun.
Yorumlarda sana ırkçı diyecekler eminim.
Evet.
Whatever comes.
Eman eman eman.
<coughs>
Eymen bir an ölüyor zannediyorum.
Yok, ölmesi çıkartabiliyorum ama ben.
Hey. Anladım. Benim burada golem bana bir koyup kanka bir dakika bir
Tam nefes alıyoruz. <gasps> Diye nefesimizi çektik.
on tane kalbimiz var ya. Kanka.
on tane kalbimiz vardı.
Minecraft'ta.
Ben yedi tane kalbimiz olduğunu sanıyordum.
Kanka işte golem bir tane vurdu.
Quaresma.
Aga adam dokuz buçuk can götürdü.
Ben toprak koyuşunu yanlış yapıyorum bak. Şöyle, şöyle bak.
Kardeşim. Derdim mi var benim?
Şöyle, şöyle bak. Bir tane hatalı blok koymamız son-, sonucunda aldım.
Arkadaşlar şimdi Spider-Man olmak istiyorsanız bu...
Şimdi meşe çıtayla Iron Golem puh, kafana yazık diye vuruyoruz.
Evet. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz burada bu arada? Artık gidelim. Şimdi bak.
Ben Iron Golem'e şaplak attım.
Şuradan ben iki tane Iron Golem var galiba. İki tane şey var çünkü. Evet. Siliminilikim. Beyaz koyu.
Meşe çıta gücü.
Oğlum ben burada portala gidiyorum. Sen hala bir şeyler. Evet.
Ye şu şaplak, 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 şaplak.
İnşallah yedek kanallarıma göndermez bu videoyu. Lan başka bir köy daha var. Eymen başka bir köy daha buldum.
Oha. Nerede?
Oğlum portal ararken yeni köy buldum. Bana ışınlanamazsın. Seni operatör yapayım, bana ışınlan.
Çünkü biz Mario Gomez
Arkadaşlar bir de e, Life'da futbol videosu da gelecek.
Yıldırım.
Benim mükemmel direklerimi göreceksiniz.
<laughs>
Aga kendimi Quaresma'da...
O direkt nasıl yaptı?
Kanka ben Fenerbahçeliyim ama Beşiktaş'ı da seviyorum kanka. Bak.
Oğlum ben Quaresma'cıyım yerli ve milli.
Kendimi kendimi Quaresma zannedip trivela çaktım kanka inik topta. Eymen biliyor, iki kere doksan direkt.
İki kere değil oğlum, üç kere.
Üç kere doğru. Bugün de vurdum. Ama bugün içeri sekti. Diğerleri dışarı sekti bak. Tam giriyordu, falso aldı, girmedi. Çok güzel bir şans.
Ama bak Yıldırım full böyle yapınca ben full atıyorum.
Eymen sen nasıl buraya gel?
E ne, ben yarım saattir buradayım. Ne bakıyorsun?
Oğlum şurada da köy vardı ya.
<laughs>
Oğlum.
Ne oldu lan? He? Ne oldu? Ne oldu lan?
Oğlum ben aynı köydeyiz zannediyorum.
Yıldırım.
Oğlum bu köyde demirci yok ki.
Kanka.
Bu de bu köy küçükmüş.
<clears throat> Yıldırım bir gelsene.
Zenci koyun var burada. Hı.
Yıldırım bir gelsene.
Eymen sen gelsene be.
Hocam e, birazcık az hocam, hocam, hocam birazcık az.
Kanka. Oğlum bir şey diyeceğim. Zenci koyun beyaz koyun nasıl doğur?
Allah bilir.
Oğlum altın zırhlı zombi geliyor.
Oha oha.
He, bizim Muhittin abi.
Ne diyor bu?
Muhittin abi ya sen zombi...
Yıldırım. Eve kaç, eve kaç, eve kaç, eve.
Oğlum zombiler bu kadar vuruyor muydu? Evet, yarım canla oynamak ya. Çok güzel.
Şimdi
Evet arkadaşlar. Evet, e, canımın dolması için bunları basıyoruz. Muhittin abi nereye kaçıyor?
kaç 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 kaç.
Yemek. Zıkkım zaman. Oğlum ben maden de buldum.
Hı, hı, hı.
Oğlum biz direkt buradan end portalına gidiyoruz. Eymen neredesin o? Oğlum ben burada zombilerle canımı veriyorum. Adam orada uyuyor. Adam uyurken uyuyor mu ölüyor mu? Eymen şimdi evine baskın atacağım. İyi. Skibidi tuvalet o mi yoksa creeper mı? Creeper. Selamünaleyküm. Selam. Eymen yatak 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 yatak.
Kapıyı kapat lan. Bir dakika. Bir dakika.
Yoksa seni gece yerim.
Sen bir chat'e bak önce.
Ne yapıyorsun o?
<laughs>
Ben şu yatakta yat.
Şerefsiz benim yatağımı çaldı.
Bekle. Vurma lan.
Mesnevi'den Uf, Enderman. Oha, Enderman de geldi. Bu ne oğlum lan?
Alex. Aa bizim Muhittin abi zombi ol. Aa bebe zombi.
Yazık kafana.
Bebe zombi.
Aa, bebe.
Bebe zombi.
Kudur, kudur.
Bebe zombi.
Ağzına sıçayım, yüzebiliyor muydu bunlar?
Oğlum suya girin. Su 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 su.
Zombiler de geliyor <laughs> gerizekalı.
Zombiler geliyor da Enderman gelemiyor.
Şerefsiz Enderman.
Ulan ben nasıl öldüm? Simsek Yildirim boğulmuş tarafına kaza oturtuldu.
Ne?
Ne? Hocam. Hocam.
<laughs> Minecraft'ın garip seviyesi.
Hocam. Hocam. Farklı şeyler anlaşılıyor.
<laughs> Hocam.
Hocam. Hocam. Minecraft sen bana ne anlatmaya çalışıyorsun? Para koyuyor. Yeah. Yeah. Ah be, mızrağa düşmedi. Oğlum biz ne yapıyoruz?
<clears throat>
Ben en son portala giriyordum. Böyle bir yere gel. Selamünaleyküm.
Creeper, I love you.
Kira zamanı.
<laughs>
Ee, kira verin.
Anne.
Kira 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 kira.
Köylüler kira verin.
Kira vakti.
Kira vakti, kira vermeyen evi ne Quaresma basıyor.
<laughs> O sırada Beşiktaşlı taraftarlar.
Ve Quaresma seni bir şey yapmaya geliyor.
Tövbe.
Oğlum bir şey diyeceğim, ben diğer köyün yolunu unut- Ee, şuradayım tamam. Oğlum bu köyde hiçbir şey yok, gel diğer köye gidelim.
<coughs>
Orada portal var.
Diğer <coughs> nerede?
Ee, sanırım şuradan gidiyor. Ama sanırım işte.
<coughs>
İlkel yöntemlerle balık avlama yöntemi. Hayır.
Havuç.
Yine beni kaza oturtmaya geliyorlar.
Havuç.
Boğulmuş geliyor.
Beleş havuç.
Boğulmuş gel. E ben burada sakin sakin
Beleş havuç. Beleş patates. Beleş patates.
patis mi? Lan ben burada portal aramaya gidiyorum. Bu patis diyor ya. Hocam.
Hem havuç hem patates bir kere.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar saat kaç? Evet. Beş buçuk. Evet. Şu an gidiyoruz. Neden gidiyoruz? Çünkü portala girdim hani. Arkadaşlar beni sorgulamayın.
Hadi kurtaralım sizi masum koyunlar.
Suyun altından gizli bir kopke balığı gibi gidiyor. Lan. Boğulmuşu içinden boğulmuş çıktı.
Ne?
Hocam ben bu Minecraft'ı anlamıyorum ya. Boğulmuşlarla ne alıp veremediği var.
Abi bizim bak milletin adamın girdiği seed'de mükemmel şeyler olur. Bizim girdiğimiz seed. Tüt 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 tüt.
Eman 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 eman. Ah yine beni kaza oturtmaya geliyor.
Yok yok. Ace.
At at at.
Yeah, this is Spider-Man.
At mızrağını. İyi.
Gotta get him in yeah.
Oha. O nasıl o kadar vuruyor lan?
Yeah. <coughs> This is.
Eymen beni kaza oturtuldu. Eymen çabuk ölme şeyin elime bak.
Baktım gördüm.
Ya ben yine bu köye ışınlandım. Ya ben tekne yapacağım ya. Hiç uğraşamam.
Oo adam.
Yeah. Yeah boy. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar ben zırhımı giyiyorum arkadaşlar. Şimdi odun kırıyoruz.
Evet arkadaşlar bugün <coughs> evet arkadaşlar bugün <coughs>
Odun yiyoruz. Bir de.
evet arkadaşlar bugün arkadaşlar Minecraft arkadaşlar Minecraft Minecraft'tır gerisi yalandır o.
Evet arkadaşlar, şimdi crafting table'a giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradan tekne neyle yapıp tamam, bunları bozmamız lazım.
Mario Gomez mi yoksa Quaresma mı?
Eymen. Eymen ne diyor? Eymen.
Bence Mario Quaresma.
Gel tekne yaptım. Mario Kore. Quaresma Gomez.
Ricardo Gomez'i sevmiyorum.
Quaresma Gomez.
Tövbe.
Evet arkadaşlar, bakın arkadaşlar tekneyle gidiyoruz arkadaşlar.
<coughs>
Evet, inşallah beni yine kaza sokacağım.
Allah Allah.
Allah Allah. Bana ne ama?
<clears throat>
Portalı girdi.
Yeah, this is Spider-Man.
Girdi money. Gordi money. Gordi money.
Yeah, this is...
O ne lan? Ha tamam.
<coughs> Ya, ne yapsam?
Gordim portali. Girdi money.
Kendime demir kılıç yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Veya da demir balta.
Eymen yapma. Ge- demir şey yapma.
Neden?
Bende var iki tane. Bir tanesini veririm.
Okidoki.
Lan şimdi ineğin içinden inek çık.
Tamam. O.
Hocam. Uf. Altın don var burada.
<laughs> Yıldırım, ben oyundan çıkacağım, ciddiyim.
Neden?
Oğlum bu kadar saçma Minecraft mı olabilir?
Oğlum koruma dört altın don.
<laughs>
Ne oluyor Minecraft?
Göstersene.
Ne oluyor Minecraft? Minecraft. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar oha altın blok.
Ben eskiden Minecraft'ta Mine Giraffe diyormuşum.
Alt, altın blok. Blok. Altın blok.
Yeah, this is Spider-Man.
I'm Jose Mourinho.
<coughs> I am Joseph Marino.
I'm Jose Mourinho. I'm Jose Mourinho. Arkadaşlar bu arada adımı değiştirdim. Artık Cügüller takımı değil. Bir ara Yıldo Pro yaptım.
Yildirim Piro.
Ondan sonra şimdi de bugün Fanatik Fenerli bin dokuz yüz yedi yaptım.
Oha.
Real Fanatik Fenerli.
Yarın da Real Madrid.
Yarın da Arda Güler fan.
Ondan sonrası da Real Madrid.
Lan bu ne? Portalın neredeyse tamamı yapılmış. Eymen gel Nether'a gidiyoruz.
Neredesin?
Neredesin lan?
Ben Dirfat'a atıyorum.
Ee, beni ışın bana ışınlan.
Ben Dirf atıyorum vallahi.
Oğlum bu ne? Ay.
Karaya vuruyoruz.
Tamam. Zaten sıcak. Şimdi çakmak alıyoruz. Evet. Yeah. Portal yaktım. Şimdi
Hayır.
çöplerimi atıyorum.
Bunu kaybedemem. Evet, kaybetmedim.
Eymen gel.
<clears throat> Neredesin?
Oğlum ışınlan bana. İşinden.
Nasıl ışınlandın?
Chat'ten. Chat ne?
Şey ne diyor bu?
Chat banlayın. Eee panca.
<clears throat> Oha.
Gel. Gel.
Yalnız benim hiçbir bokum yok ki.
Bir şey olmaz. Gel şimdi sana zırh vereceğim. Gel Eymen dur. Abin zengin görüyor musun?
Demir mod.
Ama sadece üç tane altınımız var. O sıkıntı. Ama bize piglinlerin saldırmaması için ben altın donumu giyiyorum. Ve altın bloklarını altına çeviriyorum. Ama bunun için kasın.
Bende de çiçek var.
Abi bende de çiçek var, bir işe yarar.
<laughs> Yere.
Evet.
Ya benimdeki patates sayısı.
Artık yirmi bir tane altınımız var. Altın elmam da var. Güzel. Yemek de var. Abi benim de e, altınımı alam. Tamam, güzel.
Yıldırım İngilizce mi yoksa İspanyolca mı?
Ay Samur.
Dur sadece dinle. İngilizce mi İspanyolca mı?
Gel. Gel.
Bilmiyor musun o mimi?
Oğlum ben bütün gün YouTube'a girmedim. Ben vampir olduğum için e,
Yıldırım. Sadece dinle beni ve olduğun yerde dur.
Eymen biraz aa! Eymen benim durduğum yere bakar mısın?
Hı.
Az kalsın düşüyor.
İngilizce mi İspanyolca mı?
Türkçe. Eymen lütfen.
Hareket eden gaydir.
Eymen video çekiyorum, bir dur ya.
<laughs> Gay misin?
Ya bir dur be. Sen ne anlatıyorsun be? Gözünü seveyim be abla. Bir dur be, altını mı çok...
Ma!
Eymen az kalsın ölüyorduk.
Nedir bizi sevmiyor.
Piglin. Pıglın. Pıglın. Pıglın gel buraya pıglın.
<clears throat>
Pıglın gel buraya pıglın.
Pılgılıma bir daş verirsen.
Pıglın gel. Pıglın. Al şu altını.
<coughs>
Şimdi Eymen ben bir yere bir delik açacağım. Bütün pıglınları oraya koyacağız.
Tamam. Pıglımları oraya koyalım.
Uf, Baba Piro obsidyen verdi bana. Allah pim. Sen gir bir şunun içine. Abim dur bir. Eymen sen kaç.
Sen kimsin?
Abim al şunu.
Bunu öldürme ama Eymen. Bana saldırmıyor. Ben çünkü ona altın veriyorum. Abi deri mi veriyorsun? Altın mı veriyorum ben sana? Gel abi. Eymen hiç görünmüyorsun.
Buradan da tutturursa.
Samanın içinde Piglin hile açıyormuş bir de şimdi. Gel. Gel kuçu kuçu.
<laughs>
Al şunu. Ya gözünü seveyim şu. E...
Oo.
Eymen ne yapıyorsun kanka? Altın boşa gitti şimdi. Eymen kanka ne yapıyorsun ya? Altın boşa gitti şimdi.
<laughs>
Mükemmel bir atlayış.
Ay.
Arkadaşlar aşağıda piglin, piglin var mı aşağıda? Aşağıda.
Cesur robot, cesur robota ışınlandı.
Eymen sana bir tane Eymen crafting table'ı versene.
<laughs> Dur.
Gelsene. Verme ya da kendine altın bot yap. Dört tane verdim bak sana.
Tamam.
Olsa saldırmasınlar. Eymen şu deliğe e, atlama çünkü bu deliğe piglinları sokacağım.
<coughs> Tamam.
Bu ne?
Piglinları.
Piglinları.
Tabii ki de kendime altın piglin bot yapmalıyım hemen. Altın piglin bot.
Piglin abi. Piglin abi.
Pardon. <laughs> Lan burada chest diyor. Oha. Oha.
Ghost senin ben.
Tövbe.
Ghost neden böyle şey? Eymen.
Ne?
O Blaze'lerin kulesini buldum.
<coughs> Ne?
Blaze'lerin kulesini buldum.
Ben de Nazilerin kulesi.
Eymen.
<laughs> Efendim.
Ayıp oldu.
Tamam.
Şimdi bir tane altın yapabiliyoruz bunları.
Ay şimdi Aa!
Şimdi bunu kırıyoruz.
Yanıyorum abi.
Mükemmel bir atlayış.
Abi yanıyorum. Hemen uyumalıyım.
Kısıtlı oyun tasarımı ne? Kısıtlı oyun tasarımı.
İşte yatağımın gücü.
Eymen. Ee, Nether'da uyumaya mı çalıştın?
<laughs> Evet.
Eymen neden onları kırdın? Ölürsek ne, nereye ışınlanacağız? Kürdistan'a mı ışınlanacağız?
Evet.
Eymen uyur musun sadece?
Lan sabah Allah'ını sandım. Bu gece.
Eymen ya.
<coughs>
Eymen ne yapıyorsun kanka ya? Bu arada takas yapıyordum. Ya şimdi ben tekrar tekne yapmak zorundayım ya. O portal ta nerede ya? Neyse bu bu Minecraft bölümü bitsin şimdilik. Nether'a gittik.
Dur yatak, bir dakika daha bitmesin, bir dakika. Yıldırım o portala sen git. <laughs>
Oldu paşam. Her şey ondan sonra bana ışınlanacaksın.
Lütfen lütfen bak. Lütfen.
Yüzerek gitmeye çalışıyorum oraya. O kadar fakirim. Yüzerek gidiyorum.
No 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 no.
<coughs> Kalk lan. Sabah oldu. Bugün cuma bayram günü.
Bugün cuma bayram günü, meleklere selam.
Cuma bayram günü melek. Gir, girdin mi portaldan?
Hayır. Hemen bu bölümü bitirelim, çok uzun olacak.
Ya çok komik bir şey yapacağım ama.
Bir dahaki bölüme yaparız. Neyse tamam. Hemen gidelim. Onu yapalım. Bak şimdi kesin yatakla ikimiz de patladı.
Oğlum daha güzel bir şey yapacağım. Yatakta patlatmak değil.
He, anladım ben seni. Şimdi yaratıcıya geçip bir tane çubuk alacaksın, yatağa sok. Sonra ona uyutacağım beni.
<laughs> Hayır lan.
He, sürekli kaza oturuldu yazınca hemen onları anlıyorsun sen. Vay şöyle.
Hayır oğlum.
Evet, şimdi sana korkarak geliyorum oraya. Bak. <laughs> İnşallah aklımdakileri yapmamışsındır.
<clears throat>
Hemen hatırlıyor musun? Ben bir kere sana yaratıcı modda kanka bir tane hapishane, hayır, hapishane gibi bir yer yapmıştık.
Git, girdin mi portaldan?
Oraya hani yatak koymuştuk. Altına da bir tane e, o ışıklı çubuktan koymuştuk. Ondan sonra o e, onu şalterle açmıştık. Senin götüne girmişti. Bekle giriyorum.
Ve ondan sonra sana küsmüştüm.
Ondan sonra da yarım saat bir saat ağlamıştın çünkü.
Komik mi şimdi? O.
Çok komik.
Diyorsun Destroy Battle Boss versus gel lan Yıldırım. <laughs>
Eymen gel.
Ne?
Nether'dayım artık. Gel.
Tamam.
Eymen ama tek sıkıntı Ghost var burada.
Ghost mu?
Ghost'a bak şimdi nasıl dodge atacağım.
Hmm.
At bana bombanı. O, o abiniz. Görüyor musun bak? Allah katına gönderdim her bir.
Üf abimiz ya.
Abini izle. Abini gördün mü? Gel şimdi.
<laughs>
Ne yapacaksın Eymen? Heh gel. Heh şimdi kendini yataklara sıkıştırıp patlat. Benden uzak.
Gel gel. <laughs> Çok iyiydi. <laughs>
Ben ne diyeyim şimdi bu? Neyse. Bir şey demiyorum.
Ay.
Ee, neyse evet arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Ee, arkadaşlar bir dahaki bölüm bugün gelir büyük ihtimal. Yani bilmiyorum. İşte arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen like atın. Abone olun. Bir an önce elli abone olalım. Zaten dört abone kaldı. Ondan sonra elli aboneden sonra canlı yayınlar gelecek.
Chat ne diyor bu?
Çünkü elli abone olmadan yapamıyoruz. Evet arkadaşlar uzatmadan bugünkü bu videomuzun da sonuna geldik. Seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.